Nostalji Müzesi herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Sizleri geçmişe götüremeyiz ama geçmiş sizlere getirebiliriz. Daha evvelki videolarımızda sizlere 80'ler 90'larda bakkal dükkanına götürüp şampuan aldırdık, bulaşık deterjanı aldırdık. Bu sefer de elde veyahut da makine için kullandığımız bu çamaşır deterjanlarını alacağız. Bakalım neler vardı. İlk olarak benim çok sevdiğim Alo'dan başlayacağız. Alo niye seviyorum? Burada bakın hemen bir ekmek bedava diye hediye veriyor. Bunun bir de Coca-Cola kampanyası vardı. Bakalım önümüzde neler varmış. Hemen Alo'nun 720'li, 720 gramlığı. Hemen burada 370 gramlığı. Şöyle bir dönemine bakayım. 76 yazıyor. 76'daki yıla göre de verilmiş olabilir. Çünkü ben 90'lardır diye tahmin ediyordum. Hemen bakın 3 farklı yol. Kutu daha doğrusu. Burada hemen biyomuz var. Biyomuz da 1 kilo burada. Hemen bakalım. Bu kaç çıkmış? 1 kilo 300. Daha da büyümüş burada. Tur yağda 720 gramlığımız. 480 gram. Ve en küçükleri 260 gramlık boy boy biyotürsillerimiz. Hemen şurada Alo'nun orada reklamını göreceksiniz. 260 gram alo bedava. Şöyle alolarımıza devam edelim. Bakın çok sevdiğim alolardan bir tanesi. Görseli harika. Alo'nun bir eşi bulunmaz, alosuz çamaşır olmaz. 60 milyonluk hediye. Çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. 1981 yılına ait. Son katılım tarihi 25 Aralık 1981. Daha bir ayımız var neredeyse. Murat 131 veriyor. Buzdolabı, çamaşır makinesi, 225 adet televizyon, 150 adet fırın. Hediyeleri veriyor böyle. Yine burada 260 gramlık bir alo. 520 gramlık bir alomuz. Bunlardan hangilerini hatırlıyorsunuz? Yani ben onu merak ediyorum. Yorum kısmına bekliyorum. Hani markete gittiğiniz zaman annesi de ne aldırırdı? Burada bir omomuz var. Hemen bakalım başka omo ne var? Burada bir omomuz vardı. Bu omolarımızın içerisinde şu şekilde misketlerimiz çıkardı. Hatırlarsanız. Böyle hemen şuradan açar dökerdik. Misketlerimiz çıkardı. Hemen şu üst kattan Bakın burada bir borcam hediyeli omo. Boş kutusu bu. Fırın tepsisi hediye veriyorlar. O dönemde. Bakalım başka neyimiz vardı. Evet. Tursilimiz daha sonra bu sevimli karakteri büründü. Tursil oldu. Biyo tursilimiz Tursil oldu. Eskiden Turya fabrikası vardı İzmir'de. Çok büyük bir fabrika. Orijinal fotoğraflarını hatta bir sonraki videoda gösterebilirim. Yani Turya çok büyük, köklü bir firma. Ürettiği deterjanlardan bir tanesi. Bunu ben çok üzücü bir olay. 6 Şubat depreminden çok kısa bir evvelsi Malatya'da almıştım. Dedik ki devamı daha sonra gelir alırız demiştik ama nasip olamadı. Daha sonra da zaten orası da depremde hasar görmüş ve yıkılmıştı. Malatya'daki Yeşilyurt galiba beldesinde veyahut da mahallesinde orada bir marketten almıştık yakın zamanda. Hemen çok sevdiğim deterjanlardan bir tanesi. Bunu Samsun'dan almıştım. Türkiye'nin her yerine böyle gidip dolaşıyorum ben. Bakın bu da Turya'ya ait. Turya firması. Turya deterjanın tutun temizliğe kadar, gıdaya kadar her şeyi üretmişler. Costco'nun boş kutusu. Bakalım başka ne var burada. Ariel'imiz var. Bunları kullansak acaba ne olur? Uzun bir süre deterjana para vermeyiz. Deterjan da bu kadar artmışken evde bir denesem mi ben kaçak yollarla? Evet. Çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Hemen Moderna. Şurada hemen gösterebilirim. Çamaşır deterjanı var. Bakın o firmanın, Moderna'nın zamanında ürettiği kova. Bu kovayı neler neler yapılmış ki. Yani kirli sepet olarak kullanılmış. Kocaman teneke bir kova. Görseli harika. Yani şöyle yavaşça döndüreyim. Bakın Luna Park'ta kayan çocuklar. Çocuğun elinde sapan var. Burada eğleniyor çocuklar. Çizimi çok harika.
İstanbul'daki bir fabrikada üretilmiş çizimi. Harika. Yani istediğiniz gibi kullanıyorsunuz. Geri dönüşümlü şey uzun olarak bir kovamız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda bakalım neyle karşılaşacağız. Videomuzu beğenirseniz ve paylaşırsanız sevinirim. Yorum kısmına da eskiden hangi çamaşır deterjanı alıyordunuz, şimdi hangisini alıyorsunuz? Kısa bir anket yapmış oluruz. Teşekkürler.